Şu an İzmir Büyükşehir Belediyesi Altyapı Antrenörü Muhsin Devrim'le beraberiz. Muhsin Hocam, U on yedi Milli Takım kampı ile beraber bir haftadan beri buradasınız.
Evet.
Kampı nasıl değerlendiriyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi, e, Türkiye'nin e, çeşitli illerinden, değişik takımlardan kırk yedi tane kız sporcumuzla bir haftadır İzmir'de kamp yapıyoruz. Kamp bence çok verimli geçti ve buradan sanıyorum iyi bir ekip oluşturacağız. Ve yarın son gün ve çocuklarda tabii biraz yorgunluk belirlemeye başladı. Fakat benim kanaatim kamp gerçekten yani çok yararlı geçti ve bu yaş grubundaki çocukların hepsini tanıma fırsatı buldum.
Şu an Metropol Spor Kulübü antrenörü Hasan hocamızla beraberiz. Hasan Hocam, U on yedi Milli Takım kampını nasıl değerlendiriyorsunuz?
U on yedi Milli Takım kampında Kıvanç hocamızın denetiminde ve birbirinden değerli antrenörlerle kırk yedi sporcuyla kampa başladık. Ortalama bir haftadan beri süren kamp gayet olumlu geçti. Çocuklar ileride Avrupa Şampiyonası'nda başarılı olacağına ve A milli takımın esasını teşkil edeceğine inanıyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şu an U on yedi Milli Takım e, antrenörümüz Kıvanç Özcan'la birlikteyiz. Hocam, bir haftadan beri e, kızlarımızla beraber çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz İzmir'de.
Evet.
Kampı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, birincisi toplamda e, kırk yedi sporcuyla başladık kampa. Ee, güzel de bir kamp dönemi oldu. Yoğun oldu çocuklar için. Ee, aynı zamanda eğitim boyutuna da önem verdik biraz. Hem beslenme olarak, ağırlık çalışması olarak neler yapacağımızı e, uzman hocalarımız nezaretinde e, bilgilendirdik çocuklarımızı. Bunun dışında da e, tabii ki bir hedefimiz var. Bu hedefimiz Ağustos, bir dahaki iki bin on yedi Ağustos'taki e, Avrupa Şampiyonası elemeydi. E, tabii ki bu grubu yirmi beşe indirerek esas bir grup oluşturmaya çalışıyoruz. Ben burada birincisi e, İzmir e, il temsilcimiz olan Taner Bey'e çok teşekkür ederim. Çünkü e, bize güzel bir kamp dönemi yaşattı. İkincisi de gelen e, büyüklerimiz de dahil olmak üzere bizden de küçük olan antrenör arkadaşlara teşekkür ederim. E, güzel bir dayanışma içerisinde iyi bir kamp geçirdiğimiz dönem. İnşallah e, bunun gelecekte de aynısı gerçekleştirecek.
U on yedi milli takımımızın nasıl bir program bekliyor şimdi?
E, tabii biliyorsunuz ki Avrupa Şampiyonası'nda katılım sistemi değişti. E, şansımızın daha çok olduğunu düşünüyorum. Bu doğrultuda da bir sene programı yaptık biz zaten. E, federasyonumuzda var. Tabii bu grubun en önemli özelliğinden bir tanesi maç yapma eksiğimiz. Bunu tamamlarsak eğer ki buna göre de programlarımızı, çalışmalarımızı yaptık. E, o doğrultuda eğerse bir dahaki Ağustos'a kadar hazır olup iyi bir e, hazırlık dönemi o maça kadar geçirmiş olacağız.
Teşekkür ederim Kıvanç Hocam.
Ben teşekkür ederim.